Evet, Megane dört arızalar veriyor. Şimdi bu arızalara bakacağız. Cihaza bağladık. Enjeksiyon beyninde arıza var, radyoda arıza var, uçağışta arıza var. Şu enjeksiyon beynine bakalım. Multiplex bilgisi diyor. Arabayı bir çalıştıralım. Araba böyle geç de çalışabiliyor. Bakın bir arıza geldi arabaya. Ses çıkıyor. Şöyle arabanın verilerine bir bakalım. Şurada verilere baktığımızda kontrol edelim. Evet, sorunu gördüm zaten. Şurada araba çalışıyor. on iki nokta dört volt gösteriyor. Hemen oraları bir işaretleyelim. on iki nokta otuz beş araba çalışırken on iki nokta kırk beş bu şekilde olmaz. Hemen bir de aküyü ölçelim şimdi. Buraya sıkıştırayım. Bakın on dört nokta elli sekiz doğru olan bu araba çalışırken, ancak arabanın algıladığı aküye, yani şarj dinamosu aküye elektriği basıyor ama arabada görünen beyinlerin gördüğü on iki nokta yirmi beş arkadaşlar. Burada da bir sorun var anlamına göre. Şimdi bu sorunu tamir edeceğiz. Bakalım.
Bismillah deyip başlayalım. Sorunu Allah'ın izniyle hallederiz. Megane dörtteki enteresan arızamız devam ediyor. Araba çalışınca voltaj düşüyor. Arabaya L P G takmışlar. Büyük olasılıkla L P G'den dolayı e, içeriden gelen tesisata bir problem var. Şimdi içeriden gelen tesisatın oldu. Bu bölümü sökeceğim, bakacağım. Enteresan bir arıza.